Mardin, Türkiye'nin Güneydoğu Anadolu bölgesinde yer alan büyüleyici bir şehirdir. Mezopotamya Ovası'nın hemen kenarında, yüksek bir tepenin yamacına kurulmuştur. Bu özel konum sayesinde şehrin taş evlerinden bakıldığında, kilometrelerce uzanan ovayı ve büyüleyici gün batımlarını izlemek mümkündür. Mardin, kuzeyde Diyarbakır ve Batman, doğuda Şırnak, batıda Şanlıurfa, güneyde ise Suriye ile komşudur. Bu sınır konumu şehre stratejik bir önem kazandırmış, tarih boyunca birçok medeniyetin geçiş noktası olmasına yol açmıştır. Şehrin rakımı yaklaşık 1000 metre civarındadır. Bu yükseklik, Mardin'e hem yazın sıcak, hem kışın serin bir iklim verir. Yazları oldukça sıcak geçerken, kışları ılımandır ve kar nadir görülür. Bu iklim, şehrin taş mimarisini ve yaşam biçimini de şekillendirmiştir. Mardin'in coğrafi konumu, onu sadece tarihi bir şehir değil, aynı zamanda Türkiye'nin kültürel mozaiklerinden biri haline getirir. Hem Mezopotamya'ya hem de Anadolu'ya bakan bu eşsiz konum, ziyaretçilerine benzersiz bir deneyim sunar. Mardin, tarih boyunca Sümerler, Asurlar, Persler, Romalılar, Bizanslılar, Artuklular ve Osmanlılar gibi pek çok medeniyete ev sahipliği yapmış bir şehirdir. Şehrin adı, kaleler anlamına gelen Süryanice Marde kelimesinden gelir. Bu da Mardin'in stratejik konumu nedeniyle tarih boyunca bir savunma noktası olduğunu gösterir. Mardin'in en dikkat çekici özelliği, taş işçiliği ve mimarisidir. Sarı kalker taşından yapılan evler, güneş ışığında altın gibi parlayarak şehre büyüleyici bir silüet kazandırır. Dar sokaklar, kemerli kapılar ve taş merdivenler şehri gezerken adeta zamanda yolculuk yaptırır. Kültürel açıdan Mardin, bir mozaik şehir olarak bilinir. Müslüman, Hristiyan, Süryani, Yezidi ve Ermeni topluluklarının yüzyıllardır bir arada yaşadığı bu şehirde, camiler, kiliseler, manastırlar ve medreseler yan yana bulunur. Deyrulzafaran Manastırı, Kasımiye Medresesi ve Ulu Cami, bu zengin mirasın en önemli örneklerindendir. Bugün Mardin, UNESCO Dünya Mirası geçici listesinde yer alır ve her yıl binlerce ziyaretçiyi kendine çeker. Hem tarih meraklıları hem de fotoğraf tutkunları için adeta açık hava müzesi gibidir. Mardin'in nüfusu yaklaşık 870 bin civarındadır ve nüfusun büyük kısmı merkez ilçe Artuklu'da ve çevre ilçelerde yaşamaktadır. Şehirde Kürtler, Araplar, Süryaniler ve Türkler bir arada yaşar. Bu çeşitlilik, Mardin'in hem dil hem de kültür açısından çok renkli bir yapıya sahip olmasını sağlar. Günlük hayatta Türkçe, Kürtçe, Arapça ve Süryanice dillerini duymak mümkündür. Ekonomiye baktığımızda, Mardin'in en önemli gelir kaynakları tarım, hayvancılık ve turizmdir. Şehirde özellikle buğday, mercimek, arpa ve pamuk üretimi öne çıkar. Zeytinyağı ve üzüm bağları da Mardin'in tarımsal üretiminde önemli yer tutar. Ayrıca Mardin'in meşhur badem şekeri ve telkari gümüş işlemeciliği hem ekonomik hem de kültürel bir değer taşır. Son yıllarda artan turizm yatırımları şehre canlılık katmıştır.
Restore edilen taş evler butik otellere dönüştürülmüş, kafeler ve hediyelik eşya dükkanları açılmıştır. Bu sayede hem yerel halk için istihdam yaratılmış, hem de Mardin'in ekonomisine önemli katkı sağlanmıştır. Mardin'in nüfus yapısı ve ekonomisi, şehri hem geleneksel hem de modern bir kimliğe sahip dinamik bir merkez haline getirir. Mardin'e ulaşım oldukça kolaydır. Şehir merkezine yaklaşık 20 kilometre uzaklıkta bulunan Mardin Havalimanı, hem İstanbul hem de Ankara gibi büyük şehirlerden direkt uçuşlar alır. Havalimanından şehir merkezine taksi, özel araç veya servislerle kısa sürede ulaşabilirsiniz. Karayolu tercih edenler için Mardin'e otobüs seferleri de düzenlenmektedir. Türkiye'nin pek çok ilinden Mardin'e direkt otobüsle gelmek mümkündür. Diyarbakır'a yaklaşık 1,5 saat, Şanlıurfa'ya ise 3 saat mesafededir. Bu da Mardin'i bölgedeki diğer şehirlerle birlikte gezmek isteyenler için avantajlı kılar. Şehir içinde ulaşım ise genellikle minibüsler ve taksiler ile sağlanır. Mardin'in eski şehir bölgesi dar sokaklara sahip olduğu için araç trafiği sınırlıdır. Bu nedenle en keyifli keşif yöntemi yürüyüş yapmaktır. Dar taş sokaklarda gezerken şehrin atmosferini çok daha iyi hissedersiniz. Yeni Mardin ve eski Mardin arasında düzenli toplu taşıma hatları bulunur. Böylece hem modern bölgeleri hem de tarihi merkezleri kolayca ziyaret edebilirsiniz. Mardin'de konaklama seçenekleri oldukça zengindir ve her bütçeye hitap eder. Özellikle eski Mardin'de restore edilmiş taş konaklar butik otel olarak hizmet verir. Bu otellerde konaklamak, şehrin tarihi dokusunu hissetmenin en özel yollarından biridir. Sabah uyandığınızda Mezopotamya Ovası'na karşı kahvaltı yapabilir, gün doğumunu izleyebilirsiniz. Daha modern bir konaklama tercih edenler için Yeni Mardin bölgesinde 4 ve 5 yıldızlı oteller, apart oteller ve uygun fiyatlı pansiyonlar bulunur. Bu bölgede ulaşım daha kolaydır ve şehirdeki yeni restoranlara, alışveriş merkezlerine yakın olursunuz. Bütçesi kısıtlı gezginler için hostel ve misafirhane seçenekleri de vardır. Özellikle genç gezginler için uygun fiyatlı bu yerlerde hem diğer gezginlerle tanışabilir, hem de keyifli bir konaklama deneyimi yaşayabilirsiniz. Mardin'de nerede kalırsanız kalın, şehrin büyüleyici manzarasını görmek için ovaya bakan bir teras ya da balkon seçmeye özen gösterin. Bu manzara, Mardin deneyiminizin unutulmaz bir parçası olacaktır. Mardin mutfağı, şehrin kültürel çeşitliliğini yansıtan çok zengin bir mutfaktır. Burada hem Türk hem de Arap ve Süryani mutfağının lezzetlerini bir arada bulabilirsiniz. Mardin'e geldiğinizde ilk denemeniz gereken yemeklerden biri kaburga dolmasıdır. Özel baharatlarla hazırlanan iç pilavla doldurulmuş kuzu kaburga, uzun saatler pişirilir ve sofraya bütün halde getirilir. Bir diğer meşhur lezzet irok, yani Mardin usulü içli köftedir. İnce bulgurla hazırlanan dış hamurun içine baharatlı kıyma konur ve haşlanarak ya da kızartılarak servis edilir.
Tatlı severler için ikbehet ve harire tatlısı mutlaka tadılması gereken yöresel tatlılardandır. Ayrıca Mardin'in ünlü badem şekeri de hem lezzetli hem de sevdiklerinize götürebileceğiniz güzel bir hediyeliktir. Mardin kahvaltıları da oldukça ünlüdür. Çörekler, tandır ekmeği, sürk peyniri ve zahtelle hazırlanan zengin kahvaltı sofraları güne keyifli başlamanızı sağlar. Mardin'e geldiğinizde bu özgün lezzetleri mutlaka deneyin. Çünkü bu tatlar şehrin tarihini ve kültürünü en iyi anlatan deneyimlerden biridir. Mardin, sadece bir şehir değil, adeta bir zaman yolculuğu, kültürlerin ve dinlerin buluşma noktasıdır. Burada attığınız her adımda taşların arasına sinmiş bir tarih, dar sokaklarda yankılanan bir geçmiş hissedersiniz. Mezopotamya ovasına karşı izlediğiniz gün batımı, hafızanıza kazınacak en özel anlardan biri olur. Bu şehirde hem tarih hem lezzet, hem de sıcacık insanlarla tanışabilirsiniz. Mardin, farklı kültürlerin yüzyıllardır bir arada yaşayabildiği ender şehirlerden biridir ve bu özelliğiyle ziyaretçilerine eşsiz bir deneyim sunar. Mardin'e en az 3 gün ayırarak hem eski Mardin'i hem de Midyat, Dara Antik Kenti gibi çevre destinasyonları rahatça gezebilirsiniz. Eğer fotoğraf çekmeyi seviyorsanız, sabahın erken saatlerinde veya gün batımında sokakları keşfetmeyi unutmayın. Mardin'e geldiğinizde bu kadim şehrin büyüsüne kapılacak ve her ziyaretinizde yeniden gelmek isteyeceksiniz.